Değerlerim günaydın bir Yalova sabahından. Canlarım, ben bugün kalktım. Yapacağım günlük rutin temizliklerimi yaptıktan sonra ilk işim balkonları yıkamak. Daha sonra çiçeklerini suladım. Çok erken kalkmıştım, sekiz gibi falan. Canlarım, kendime de yani evde olmamın şerefine güzel bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltımda da arkadaşlar size onları yaparken değil de yaptıktan sonra dedim, çok uzun olmasın video. Şöyle arkadaşlar, şeyden gelirken, Afyon'dan gelirken oranın çok güzel bir ekşi mayalı ekmeği var. Ondan almıştım. Onu güzel ısıttım. Yine portakalımı kestim. Yeşil zeytin, domates, biber. Çökeliğime biber kattım. Pul biber. Yumurta salatası yaptım. Arkadaşlar bir de kendim pastırma yapmıştım. Dolaba getirdiğim etleri yerleştirirken azıcık bir şey kalmış. Ondan da buldum bu sabah biraz. Onu kestim. Çayımı demledim derken İşte böyle bir güzel kahvaltı hazırladım canlarım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bayağı bir yorgunluğum vardı. Başımda bir ağrı vardı. Ama işte evde uğraşınca edince biraz şey yaptı. Sadece bir kolumda biraz rahatsızlığım var. İnşallah yani bayağı bir masaj, krem falan bir şeyler yapıyorum. İnşallah geçecek değerlilerim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Vallahi ben de çok çok iyiyim. Tabii beni yurt içinden, yurt dışından izleyen değerli arkadaşlarım. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Sabah böyle kısa bir video yapayım dedim. Onu da sizlerle paylaşayım dedim. Hem kahvaltımı yaparken hem çayımı içerken biraz da sohbet etmek istedim arkadaşlar. Gelin birlikte kahvaltımızı yapalım canlarım. Hava çok sıcak. Böyle çiçekler sabah baktım hepsi boynunu burmuş. Hemen ilk işim koşa koşa onları böyle bir hem üzerinden hem alttan suladım değerli arkadaşlarım. Şimdi beni görünce çiçekler de güzelleştiler. Herkes sahibini arıyor. Nereye gidersen, nerede olursan ol. Böyle yapraklar kötü olmuş, uçları sararmış. Hepsini çok güzel bir temizlik yaptım bugün. Dün yaptım, bugün demişim pardon.
Balkonu ben arkadaşlar çiçeksiz hiç sevmiyorum. Çiçek varsa balkonun balkon. Çiçek yoksa balkondan hiç yani haz almıyorum. İçeri girer girmez de dün işte otobüsten indim on birde. Eve geldik on bir buçuk falan. Eşyalarımı koydum. Hemen ilk işim balkonlara bir bakmak oldu. Komşuma anahtar bırakmıştım. O bir balkona hepsini toplamıştım. O da sağ olsun suyunu falan vermiş. Anca o kadar olur. Ama ben de geldim bütün diğer balkonlara dağıttım. Tekrar işte temizliğini yaptım, bakımını yaptım. Onlar da beni görünce sevindiler. Renkleri falan hepsini tekrar güzelleşti değerli arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Lütfen beğenip bana like atarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum canlarım. Kısa bir video. Sabah kahvaltı videosu bu. İnşallah sizler de güzel kahvaltılar hazırlamışsınızdır. Herkese de afiyet olsun. Sabahın bu saatinden. Hoşça kalın.